Görücü usulü evlilik hakkında ne düşünüyorsun?
Görücü deyince insanlar zannediyor ki anne baba gider kızı veya oğlanı görür, bu buna uygundur der, hadi evlenin der. <laughs> Öyle bir şey demiyoruz ki biz görücü deyince. Kişiliğin aile tarafından gence giydirilen bir elbise olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru.
Bu elbiseyle geziyor ömür boyu. O elbiseyi giydirenleri tanımadan siz çocuğu nasıl tanırsınız ki? Söylediğim şu, arkadaşla tanıştırabilir, internetten de tanışabilir insanlar, anne baba da tanıştırabilir. Tanışma kısmı işin bence en basit kısmı. Esas evliliği zora düşüren kısmı aileyi ve o gencin kimliğini, kişiliğini tanımadan evliliğe karar vermek. Şunu diyebilir, bir süre biz beraber oluruz, dolaşırız, tanırız birbirimizi. Öyle değil. Birbirinizi çok beğendiniz, aşık oldunuz, sevdiniz. Artık kusurları görmeyeceksiniz. Göremeyeceksiniz. Aşkın gözü kör derler yani. Onun için aşk evliliği değil de akıl evliliği yapmak lazım. Akıl deyince herkes anlıyor ki maddi. Hayır ya, bu adamla ben bir ömür boyu yaşayabilir miyim?
Doğru soru bu.
İki, bu adam veya bu kadın benim evlatlarıma doğru anne, doğru baba olabilir mi? Evlilik o demek ya. Evlilik sarışıp öpüşüp kokuşmak değil.
Bir arada yaşayabilme sanatı diyorum ben, değil mi?
Tabii ki evet.